Merhaba, ilişkilerde yapılan 4 büyük iletişim hatası. Mahserin 4 atlısı. İlki suçlama. Sen şunu yaptın, sen bunu yaptın şeklinde hep karşı tarafa saldırma şeklinde. Bunun yerine suçlamak yerine açıklamak, eleştirmek yerine öneriyle gitmek daha sağlıklı olacaktır. Hatta sen dili değil ben dili deriz. Sen şunu yaptın, sen bunu yaptın yerine bu yaptığın bana böyle düşündürüyor, böyle hissettiriyor. Hepimiz suçlandığımızda bir dikenlerimiz çıkar. İkincisi savunma yapmak. Savunma yapmakla açıklama yapmayı çokça kez karıştırıyoruz. Savunma yapmak haklı çıkma çabasıdır. Bazı olaylarda haklı haksız yoktur. İki tarafın da farklı bakış açıları vardır. Sen haklısın, ben haklıyım. Sonuç? Amacımız partnerlerin bakış açılarını orta noktada buluşturmaktır. Üçüncüsü hakaret. Yani kişiliğine saldırmak, yargılamak yerine öneriyle gidersek karşımızdaki bizi daha iyi anlar. Dördüncüsü ise günümüzde en çok karşımıza çıkan trip atmak dediğimiz küsmek. Yokluğumuzla mahrum bırakmaya çalışırız. Surat asmak, trip atmak, konuşmamak, iletişimi kesmek, engellemek. Bunlar en büyük iletişim hatalarından birisidir ve çokça karşımıza çıkar. Bunun yerine küstüğümüz konu o konuda partnerimize kızgınız. Genel olarak kızgın değiliz.